Kerem gel ablacığım, şimdi bebeğe araba alalım gel.
Tamam.
Hangi arabayı alalım bebeğe?
Hmm.
Onu başka?
Bunları. Pasta. Hmm.
Hı. Bunu alalım.
Evet. Bir de bunları aldık.
Tamam, bir de bebeğe kitap okursun, bunu alalım.
Tamam.
Gel. Bunu alalım.
Bir.
Başka ne alalım? Şimdi bunları buraya koyalım gel.
Pasta.
Hı.
Pasta.
Şimdi şey alalım, birazcık yiyecek alalım gel.
Tamam. Yiyecek.
Burada yiyecekler. Ne alacaksın?
Bunu. Bunu.
Ne aldın?
Bunu. Bunu biber.
Başka? Bir de havuç al. Evet.
Havuç.
Tamam.
Çivi.
Tamam, çok aldım. Bir tane de bunu alalım gel. Bunu alalım. Gel buraya. Bunu buraya koyalım. Şimdi mama yapacağız ya. Başka ne alalım? Heh, bundan alalım. Bunları alalım mı?
Hı hı.
Tava ve şey. Bunu alalım.
Bir de
Ne alacağım başka?
hmm, şundan alalım.
Aa, biberon alalım. Biberon al.
Bir böyle.
Biberon. Al biberonunu. Heh.
Bir de bundan aldım.
Sonra tamam, bıçak da al.
Tamam.
Yiyecekleri keselim.
Zaten.
Hı, al onu da. Şey alacak mısın? Ee, bardak.
Evet. Şurada bardak geldi.
Bardaklar burada.
Hmm.
Hangisini alacaksın? Bir tane bunu alalım.
Burada.
Tamam. Şimdi e, bir tane bundan alıyoruz. Bunu da alalım. Hadi şimdi mama yapmaya geçelim Kerem.
Bir de makas alalım.
Gel şimdi mama yapmaya geçelim. Kerem şimdi ne yapacaksın bebeğe?
Bebeğe mama yapacağım.
Balıklardan mı yapacaksın?
Evet.
Seç bakalım bir tane balık.
Bundan burada.
Kes ama ilk önce kes ablacığım.
Tamam.
Kes burada. Burada. Tamam. Tamam, koy şimdi. Koy pişsin. Şimdi içecek yap bebeğe, tamam mı?
Tamam.
Burada karıştır. Süt koy. Allah. Süt koy. Kes bunu ama. Biber ama biber olmaz ki. Bununla bunu koyalım.
Şuraya bu.
Ama biber kötü olmaz mı tadı içinde?
Yok, olmaz.
Kes o zaman. Koy.
Tahtada kes ablacığım. Heh.
Dur.
Ver. Heh. Koy. Karıştır kaşıkla. Heh. Tamam. Bardaklara koyalım. Hangi bardak koyacaksın?
Hmm.
Mora mı? Birazcık süt dök bunun içine. Bunun içine dök, bunun içine. Heh. Ver koyayım. Sen mi koyacaksın? Koy. Hayır hayır, bunu bardağa koy.
Ne?
<laughs> Hayır. Bunu bardağa dök.
Hmm.
Bunu. Hayır. Mor şey var ya, bunu dök bardağa ablacığım. Dök bunu.
Bunu mu?
Hayır. Bak bak.
Bunu.
Ha, bunu bunu böyle dök. Tamam tamam tamam. Hepsi yere döküldü. <laughs>
Neyse.
Çok güzel oldu, evet. Balık yanacak.
Berat.
Koy bunu tabağa hemen. Balığı koy tabağa. Tamam. Biber koy. Çiğ ama olsun. Hayır hayır, onları koyma. Zehirlenir çocukcağız. Evet. Gel şimdi bebeğe götürelim bunları.
Bebek tablet batıyor.
Evet. Tableti biraz ara ver bebek. Çünkü sana mama getirdik.
Ay, bu yesin sonra mama var.
Ama kendisi yiyemez. Biz yedirelim.
Tamam. Yes.
Al iç. Ye. Tamam. Bunları toparlayalım ve bebeği uyutalım, gel. Bunları götürelim.
Ben de o sırada mamasını yiyeyim. Size vereceğim. Beğeninizi bilmiyorum.
Şimdi uyuma zamanı geldi değil mi?
Hı hı.
Gel yatağını açalım bebeğin. Bunları al bebeğin ya şeyinden. Bunları. Sermem de yardım et. Hı, tamam. Serdik. Yastık bulalım şimdi. Koyuyorum onu.
Evet.
Uyut bebeğim. Şimdi masal okuyalım. Oku bebeğim masalını. Oku.
Acı babası ateşlerin ateşini olsun.
Ne olmuş?
Sağların ateşini.
Ama duyamıyoruz ki ablacığım seni. Koy böyle.
Babası sağların ateşini.
Bebeğin ateşi mi çıkmış?
Hı hı. Sonra annesi
Çevir bakalım. Çevir öbür sayfayı. Sonra annesi kimle konuşuyor?
doktor ya.
Neden konuşuyor doktorla?
Sonra sasya.
Ama duyamıyoruz. Çok sessiz konuşuyorsun.
Sayan hasta olmuş.
Yani. <laughs> Bebek mi?
Hı hı.
Tamam. Üzerini giydiriyor.
Sonra
Çok ileri gittin. Evet.
hı.
Sonra buradan sıra almışlar.
Hı.
Sonra ne olmuş?
Sonra
Arkadaş mı edinmiş bu?
hı. Hı.
Baksana burada bir tane daha kadın var. Çevir sayfaya.
Bunu
Sonra bu kim?
doktor.
Bak çocukla çocuğun elindeki ne ya? Tavşanı. Hı. Sonra ne olmuş?
Sonra sonra kulaklarına bakmış.
Sonra bakalım. Bekle dur, çok ileri gittin.
Sonra
Çok ileri gittin. Hı. Bekle dur. Çok ileri gittik. Ha, çocuk kulaklarına bakmış. Sonra burası neresine bakmış? Sırtına mı bakmış?
hı hı.
Evet, sırtına bakmış. Sonra neresine bakmış?
Ağzına ve kulaklarına.
Ağzına bakmış. Tekrar bakmış. Bur- gözüne mi bakmış burada? Yok, yine kulaklarına bakmış.
Kulaklarına.
Sonra bay bay demiş buna. Bak burada ne var? Ne bu?
Ata dönüşmüş işte.
Hayır hayır. Buradaki şey ne? Bu ne?
İşte. O da çocuğun resmi.
<laughs>
Sonra eczaneye gelmiş, İlaçla şurup almışlar.
Elaşla şurup almışlar.
İlacını, ilacını içmiş, sonra şurupunu içmiş zaten.
Sonra evine gitmiş uyumuş. Bu da abisi herhalde.
Sonra
Aa, abisi ne yapıyor çocuğa?
İyi.
İğneden korkar mısın?
Yok.
Sonra bu babasını mı uyandırmış? Bu da annesi. Annesi uyanmak istemiyormuş. <laughs>
Rüya, rüya dizisi, rüya dizisi.
Sonra okula mı gitmişler? Sonra okula gitmişler ve bir de bitmiş. <laughs> Bebek de uyudu. Örtelim üstünü bebeğin.
Şimdi
Video bitti. Arkadaşlar görüşürüz de Kerem.
görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izleyin. Bay bay.